Evet. üç ile bölünebilme ve dokuz ile bölünebilme kurallarıyla devam ediyoruz. Şimdi iki, dört ve sekiz ile bölünebilmede sadece son e, basamaklara bakıyorduk. Son bir basamağı, son iki basamağı ve son üç basamağı. üç ve dokuz ile bölünebilmede ise durum biraz daha farklı. Burada ise üç ve dokuz ile bölünebilmede rakamları toplamına bakacağız sayıların. Sayıların rakamlar toplamı üçün katıysa bir basamaklı, iki basamaklı, üç basamaklı fark etmez. Rakamları toplamına bakıyorum. üçün katıysa bu sayı üçe tam bölünür. üçün katından bir fazlaysa mesela üç ile bölümünden kalan birdir diyeceğiz. üçün katının iki fazlasıysa üç ile bölümünden kalan ikidir diyecek. Zaten bir sayının üç ile bölümünden kalan ya sıfırdır ya üçe tam bölünür ya birdir ya ikidir. bir eksiğine kadar gider her zaman. sıfır, bir, iki şeklinde. dokuz ile bölünebilmede ise bu sefer yine rakamlar toplamına bakıyoruz. Rakamlar toplamı dokuzun katı. dokuzun katı olduğunda dokuza tam bölünür. Kalan bir iken kalan bir deriz. dokuzun katının iki fazlasıysa kalan iki olur. üç fazlasıysa üç, dört, beş, altı, yedi. Zaten dokuz ile bölümünden kalan en fazla sekiz olur. bir eksiğine kadar gider. Bu şekilde burada da rakamlar toplamına bakacağız. Şimdi geçelim örneklerimize. Verilen sayıların üç ve dokuzun katı olup olmadığına bakalım. Şimdi rakamları toplayacağız. bir artı üç, dört, beş daha rakamlar toplamı dokuz. Buraya yazıyorum rakamları toplamını. dokuz hem üçün katı hem dokuzun katı. O zaman hem üçe hem dokuza bölünür bu sayı. Devam ediyorum o zaman. Diğerinde. Ee, kırk bir elli dokuz yani dört bin yüz elli dokuz. Şimdi burada rakamları toplayalım. dört bir daha beş, beş daha on, dokuz daha on dokuz rakamları toplamı. Ee, on dokuzu üçe böldüğümde kalan bir olur. O zaman burada kalanım ne oldu? bir oldu. Burada kalanım ne? Ee, on dokuzu dokuza böldüğümde on sekiz, kalan yine bir oldu. İkisinde de kalan bir geldi. Yukarıda kalan sıfır demek. Şuraya sıfır sıfır da yazabiliriz. Tam bölünüyor demek, kalan sıfır demek. iki yedi daha dokuz, dokuz daha on sekiz. on sekiz hem üçün katı kalan sıfır hem dokuzun katı kalan sıfır. Burada ikisinde de kalan sıfır. dokuz dört daha on üç, dokuz daha e, kaç yapıyor? yirmi iki yapıyor. Rakamlar toplamı yirmi iki. yirmi iki üçe böldüğümde kalan bir olur. yirmi iki dokuza böldüğümde on sekiz, kalan dört olur. Yani her zaman üç ile bölümünden kalanla dokuz ile bölümünden kalan aynı olmaz zaten. Ee, burada bire dördü de bulduk ve devam ediyorum. Geçiyorum diğer örneğe. üç ile kalansız bölünebilir hangileri bakalım. dört bir rakamlar toplamına bakıyorum tabii ki. dört bir daha beş, yedi daha kaç? on iki. dokuz daha yirmi bir. O zaman bu tam bölünür. iki bir daha üç. dokuz daha on iki. dokuz daha yirmi bir.
üç e, bu kaç yapıyor? yirmi bir. iki daha yirmi üç. Kalan iki olur. Şimdi burada şöyle bir şey de izleyebiliriz. Hani uzun uzun tek tek mesela daha büyük sayılarda şöyle yapalım. iki, bir, üçün katı. üç, e, rakamlar toplamından üçün katlarını atıyorum. E, dokuz, dokuz üçün katı demek kalan iki. Buraya baktım, rakamlar toplamı dört zaten kalan bir olur. Bu da olmadı. Ben üçe kalansız bölünenleri bulacağım. E bakıyorum üç, dokuz, dokuz, dokuz. Hepsi üçün katı olduğu için rakamları toplayınca da üçün katı olacak. Tek tek topladığım zaman da toplam otuz yapıyor zaten ama dediğim gibi mesela üçün katı olan rakamı direkt silebilirim. Ya da rakamları toplayıp ikisi üçün katıysa onları silebilirim. Bu şekilde giderim. bir ve dört o zaman üçe kalansız bölünür. dört A bir sayısı üç ile kalansız bölünebilen bir sayı olduğuna göre A yerine gelebilecek rakamları bulmuş. Şimdi rakamlar toplamı ne? dört artı bir beş. Bir de A var. beş artı A. üçe kalansız bölünüyorsa bu üçün katı olmalı. Şimdi A yerine gelebilecek rakamları bulurken şunu yapacağız. Öncelikle beş artı A'yı üçün katı en yakın kaç yapabilirim? altı var. beşe bir sayıyı eklediğim zaman. Yani A bir olursa beş artı A rakamlar toplamı altı olur. Ondan sonra üçün katı olur. Bundan sonraki kısımda ise A'ya verecek değerleri üçer üçer arttırabilirim. üçün katı olacağı için her seferinde üç arttırmalıyım artık toplamı. İlk seferinde buldum altıyı. Mesela A'ya dört verirsem dokuz olur. A'ya yedi verirsem üçer üçer arttırdım on iki olur. Yani ilk A değerini bulduktan sonra en küçüğünü sonradan üçer ekleyerek gidebilirim üç ile kalansız bölünebilmede. A yerine gelecek rakamlar o zaman ne oldu? bir, dört ve yedi oldu. Devam ediyorum. dokuz ile kalansız bölünebilir. sekiz, sekiz, on altı, bir daha on yedi. Rakamlar toplamına bakıyorum. dokuza kalansız bölünmez. Rakamlar toplamı kurtarmıyor. iki, yedi daha dokuz, üç, altı daha dokuz. Toplam on sekiz yapıyor. Bu tam bölünür. Ya da dediğim gibi dokuzun katı iki, yedi, dokuz sildim. üç, altı, dokuz e, sildim. Bu tam bölünüyor rakamlar toplamı. dört, beş daha dokuz zaten değerleri sıfır, sıfır. Rakamlar toplamı dokuz. Bu da dokuza kalansız bölünür. iki, beş daha yedi, dört daha on bir. Kalan iki olur. on biri dokuza böldüğümde kalan iki olur. Tam bölünmüyor yani. Tam bölünenler hangileri? iki ve üç oldu o zaman. iki ve üç diyeceğiz. Devam ediyorum. Aşağıda üç basamaklı sayıların üç ile kalansız bölünebilmesi için x yerine e, gelebilecek rakamları bulunuz. iki artı beş. Buradaki rakamlar toplamı şöyle yazayım. yedi artı x. E burada x yerine bu üçün katı olacak ya. yediyi en yakın dokuz yapabilirim üçün katı. Daha sonra ikiye beş, üç ekledim beş, üç ekledim sekiz. İlk değeri bulduktan sonra üçer ekleyerek gidiyorum. Yani burada x yerine gelebilecek rakamlar iki, beş, sekiz birincisi için. İkincisine bakalım. altı, üç daha dokuz artı x. E bu da üçün katı olacak. üç a gibi bir şey diyelim bu sefer. E dokuz zaten üçün katı olduğu için x en az sıfır olur. sıfır verebilirim sonuçta burada. Rakamlar toplamını bozmuyor. dokuz artı sıfır dokuz üçün katı oldu. E, daha sonra ne yapıyordum? üç arttırıyordum. sıfırı üç arttırdım. üç, altı, dokuz. üçer arttırarak gittim. Eğer x sıfır olursa zaten dört değer alıyor. sıfır, üç, altı, dokuz diye. Bu şekilde bunu da yaptık.
Örnek on iki. Aşağıdaki üç basamaklı sayıların dokuz ile kalansız bölünebilmesi için x yerine gelebilecek rakamları bulunuz. Şimdi rakamlar dört üç daha yedi artı x'in dokuzun katı olmasını istiyorum. X dediğim ne olur? iki olur. Şimdi bundan sonra üç ile bölünebilmede üç ekliyorduk ama bu sefer dokuz eklemem lazım. ikiye dokuz eklersem on bir olur. on bir rakam olmaz. O yüzden genelde dokuz ile bölünebilmede tek değer çıkar. Birincisinde iki. X yerine iki yazabiliyorum. Burası ne? dokuz artı x. İşte burada bunu da ben dokuzun katı yapmak istiyorum. dokuz m diyelim bu sefer. E zaten dokuz. Zaten dokuzun katı direkt. dokuz m olarak yazdım şunu. X'e sıfır verebilirim. Rakamlar toplamı dokuz olur. Ya da dokuz eklerim. X'e dokuz veririm. Rakamlar toplamı on sekiz olur. dokuzun katı şeklinde gideceğim. Bu sefer burada iki değer geldi. X sıfır olduğunda sıfır ve dokuz oldu. Birincisinde iki, ikincisinde sıfır ve dokuz. Şimdi e, diğer kısma geçeceğiz. beş, on, yirmi beş, on bir ile bölünebilme ama bunu diğer videoda işleyeceğim. Diğer videoda görüşmek üzere.